Kulüpte altı var benim. Ya kim beni alabilir ya? Çıktım hadi lan. Çıktım hadi. Hadi. Hadi çıktım. Çıkmaya basıyorum. Neymiş? Yücelmiş. Sensin Yücel. Hadi bakalım laf soktum sana gel. Hadi bakalım. Ben de o zaman kimden yardım alırım? Tomar'dan yardım alırım. Tomar'ın beni başkan yardımcısı yapması. Hadi lan. Hadi lan. Beni yenemezsiniz. Hadi oğlum. Bakalım kimler botmuş. Arkadaşım botsa hi. Savaş günlüğü. Burada atları iniyorum. Atlarda bot var. Mesela bu bot mu? Nasıl? En çok en yüksek kulüp ligi efsanevi bir. En yüksek takım rütbesi bronz üç. En yüksek solo rütbe gümüş üç. Geçilen en yüksek boss savaşı seviyesi çılgın iki. Geçilen en yüksek robot işgali seviyesi çılgın. Mesela abi bunların hepsinin bot olması gerekiyor bu arada. Çünkü hepimizin kupası alt, yani aynı. Kendim, abi ben de buradayım. Benim de kupam bunlarla aynı. Ne oluyor abi? Döngü yaşanıyor şu an.
Abi nasıl profil resmi yapacağız? Ben profil resmi yapmak istiyorum. Evet. Linkimize tıkladık. Şu an hiçbir şey görüntü yapmayacağım. Kafası görünmesin. Gözü görünmesin. Ağzı görünmesin. Saçı görünmesin. Efekt yok. Mesin eli görünmesin. Görünmesin. Kaşı görünmesin. Sakalı görünmesin. Yüz aksesuarı görünmesin. Küpesi gözükmesin. Kulağı gözükmesin. Arka plan gözükmesin. Arka planı bir mavi maviden yapalım. Evet. Kafa. Normal bir İsa yapacağım. Saç görünsün. Bir erkek saçı lazım. Nasıl bir erkek saçı? Oo, olabilir. Son bakayım nasıl duruyor. Evet, güzel duruyor o zaman. Efekt. Efekte geçtik. Hayır, gözükmesin. Sakalı da gözükmesin. Aksesuar görünmesin. Kulağı yok daha. Kulak gözükmez. Maymun. Hayır, gözükmesin. Gözü.
<laughs> Bakıyorum. Bir sürü varmış. Oo. Harekette değilmiş. Hmm, bu ne? Tamam, az bu olsun. Evet. Saç. Ya en baştan yapacağız arkadaşlar. Görünmesin. Görün. Kaşı görünmesin. Tamam. P gözükmesin. Arka plan. Plan ya da tamam. Mavi dondurma, evet. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra buradan yedi şeyine basıyoruz. Havalı rozeti indir ve arkadaşlarınla paylaş. İndir. İndirdik mi? Evet. İndirdik. Ya o kadar boşuna mı yaptım? Durun arkadaşlar, tekrar yapıyorum, geliyor. Evet, hazır. İndirdim. İndir dedim. Şimdi indirdik. Şimdi bu rozeti Supercell Profil resmini olarak kaydet. Kaydediliyor. Ama artık yarın tekrar kaydedebilirim. Yarın bu saatte tekrar. Yeni rozet kaydetme için kalan süre yirmi dört saat. Bakın gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Linki sonraki videoda ko kopyalayıp yoruma yapıştırırım.
Ready to roast the competition.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet, bu da görüşürüz diyor. Teşekkürler Peyal'cığım. Görüşürüz. Bay bay.